Bahriyeliler merhaba. Son! Nasılsınız? Son! Sizler de sağ olun. Sizler de sağ olun. Bahriyeliler merhaba. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Geçmişi şanla, şerefle ve unutulmaz anılarla dolu bu kutsal yuvadan bugün deniz astsubayı olarak mezun olacak bizler. En genç astsubaylar olarak milli değerlerimize sahip çıkacağız. Her zaman Türk milletinin ve seçilmiş millet iradesinin emrinde olacağız. Bu toprakları vatan yapan şehadet kültürünü ve milli mücadeleyi kazanan ruhu koruyup bu milli şuuru gelecek kuşaklara aktaracağız. Mavi Vatan'ın yılmaz bekçileri olarak biz genç Bahriyeliler and içeriz ki barışta ve savaşta, barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime, milletime ve cumhuriyetime, doğruluk ve muhabbetle hizmet, doğruluk ve muhabbetle hizmet ve kanunlara, ve kanunlara, ve nizamlara, ve nizamlara, ve amirlerime, itaat edeceğime, ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını, canımdan aziz bilip, icabında vatan, Cumhuriyet vazife uğrunda, seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine, and içerim, arz ederim.
Burada aldıkları eğitimleri başarıyla tamamlayarak mezun olan genç astsubaylarımızı yürekten kutluyor. Mezuniyetlerinin kendilerine, ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Ne mutlu ki bugün bu büyük ordunun seçkin bir üyesi olarak etkin ve önemli görevler üstlenmek üzere adım atıyorsunuz. Kahraman denizciler, denizleriniz sakin, pruvanız neta, yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Siper oldu, düşmanın üstüne gitsin. Cezayir'i, Tunus'u.
Astsubay Çavuş Mert Güçlü. Sol. Sol.
Komutanım, efendim bu taraftayız.
Sol.
Efendim bu taraftayız.
Sol. Sol. Sol.
Altındağ, Tekeli, Korkmaz, Ahlas, Candar, Gitmiş, Berk, Aldırtmaz, Özer, Yıldıztaş, Mutlu, Çiftçioğlu, Aykan, Ağaca, Özen.
Denizcilik ilkemiz, Barbaroslar, Turgutlar yetiştirdi ülkemiz. Denizler Türk'e vatan, düşmana mezar olur. Ya istiklal, ya ölüm, özgürlüktür gayemiz.
Silah arkadaşım, Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu Öğrenci Alayı Mukaddes Sancağı'nın nöbet sırası sende. Rengi mübarek ecdat kanıdır. Kumaşı şehit deridir. Parıltısı zaferin ışığıdır. Ay yıldızı hürriyet ve istiklaldir. Sırması şeref ve mesuliyettir. Gönderi milli iradedir. Yazısı kahramanlık ve fazilettir. Bütün bunlar Türk milletinden sana emanettir. Bu büyük emaneti sana teslim ediyorum. Demir bileğinle.
Onu sımsıkı kavra. Bu şanlı sancağı teslim aldığım gibi lekesiz, tertemiz sana teslim ettiğimin işareti olarak öpüyor, teslim ediyorum. Nöbetin kutlu ve uğurlu olsun. İşte bu anda bağlı kalacağım işareti olarak sancağımı öpüyor ve teslim alıyorum.